Merhaba AOG
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
kanalımızın ve kız öğrenci evi videomuzun <laughs> yeni videosuyla sizlerleyiz. Neredeyiz? Nazilli Aydın'dayız arkadaşlar. Ülkü ve Esma.
Evet.
Ülkü ve Esma'nın evindeyiz. Öncelikle sizleri tebrik ederiz tüm AOG adına. Çünkü çok büyük bir cesaret harbiden.
Biz teşekkür ederiz.
Yani niyeyse kızlar bizden mi artık AOG'dan mı ne diyeyim böyle bir korkuyor ama Ülkü dedi ki abi bizim eve gelebilirsiniz eğer yolunuz düşerse. Aydın'da da bir öğrenci evi çektik. Dedik ki Aydın'a gelmişken Nazilli'ye de gelelim. Fakat dışarıda çok yağmur olduğu için maalesef evin içerisinde giriş yapmak istedik. Bir girdik ki neyle karşılaşalım?
Hep böyle.
Hep böyle değil mi?
Hep böyle.
Kandırmıyorsunuz.
Hayır asla. Hep böyle.
Direkt evin aslında genelini almış olduk arkadaşlar. O zaman hiç vakit kaybetmeden şöyle bir dışarıdan geliyormuş gibi yapalım. Muş gibi muş gibi.
Hadi.
Bu ısırıyor mu?
Hayır.
Isırmaz ya.
Yok yok.
Isırmaz.
Isırmaz.
Çiçek yiyor şu an.
O zaman hadi başlayalım.
Çekmiyor.
Hadi bak.
Emin.
Arkadaşlar kapının gelişi direkt böyle. Direkt buraya giriyorsunuz. Sağda bir, şu an fark ettim onu, böyle bir merdiven var. Dubleks değil mi?
Evet.
Yukarısı senin mi Ülkü?
Hayır, Emin'in.
Emin odası.
Emin kim?
Emin'in odası. Kedi.
<laughs> Kedinin ayrı bir odası var. Kedinin odasına bakalım o zaman, gelin. Allah. Kedinin Emin'in odası.
Bizim ev vlogu bu evin yanında hiçbir şey ya.
Evet. Kedinin odası var arkadaşlar. Emin'in odası. Emin hangi yatakta yatıyor? İstediği Yani burada sen de kalmıyorsun, Esma da kalmıyor.
Hangisini isterse.
Burada kedi kalıyor.
Yok. Evet, burada genelde o kalıyor. Burada yatıyor daha çok.
İşte işte ha.
Evet.
Daha rahat bu yatak.
<laughs> Burada var ya bütün bizim grup üyeleri yaşar ya yani.
Burada kedi mi yaşıyor? Anlamadım.
O derece güzel bir yer.
Burada kedi mi yaşıyormuş şimdi?
Evet.
Evet, burada kedi yaşıyormuş kanka. Kedinin. Bu arada bir konumuz var, gel gel. Ülkünün kardeşi.
Benim kardeşim, evet.
Değil mi? Ülkü hoş geldin. Ülkü.
<laughs> Batın.
<laughs> Ülkünün kardeşi. İsmin ne?
Batın.
Batın. Batın hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum abi. İyiyim, siz nasılsınız?
Ablan seni alıp getirdi mi?
Evet.
Evet.
Dedi ne olur ne olmaz bunlardan korkulur diye aldı getirdi değil mi seni?
Bu ne abi böyle?
<laughs> Oha.
Çok kötü.
Terasımız ama
Kedi mi terası mı?
Kedinin parası.
<laughs> kış sebebiyle biraz pis, yoksa asla.
Oo.
Ama çıkabilirsiniz terlik.
Çok iyi.
Terlik vardı, getirebilirim.
Çok iyi.
Yok, var var.
Yok yok zaten hani bir şey yok da çok iyi ama mangal falan.
Mangal ve bira var orada, dikkatinizden kaçmadı.
Evet.
Tabii tabii.
<laughs>
Buradaki dolap da kedinin dolabı.
Oradaki dolapta <laughs>
Orası kokuyor biraz.
Olabilir evet, kediden kaynaklı. Kediden.
pek bir şey yok.
Ama burası çok güzelmiş. Ve birazdan buranın kirasını duyunca çok şaşıracaksınız arkadaşlar.
Yazın.
Özellikle İzmir'deki AOG üyeleri, yani diyeceksiniz ki biz yaşamıyormuşuz diyeceksiniz yani. Bak burası da kedinin tuvaleti.
Evet. Ona özellikle burayı şey yaptık.
Işık yok ama bozuk.
Değil mi?
Ergen bir kedi.
Işık yok. Kedi umursamaz ya, sıkıntı yok. Kedi umursamaz burayı. Çok güzel.
Bu yukarı niye böyle abi? Kedi mi kemirdi?
Orası düştü ya.
<laughs> Düştü orası da yapıştıramadık.
Kedi kemirdi. <laughs> O zaman aşağı inelim.
<laughs> Şöyle
Ülkü ve Esma'nın tuvaleti ve banyo değil pardon, sadece tuvaletmiş.
tuvaletimiz. Kafa lambasıyla giriyoruz içeri. Bu önemli.
Bu.
Harbiden ha.
Taksana.
Takıyoruz.
Ama ışığa karşı ışık olur Hüseyin, olmaz. <laughs>
Burası stüdyo galiba.
Burası giyinme odası.
Ah.
Böyle tuvalet.
Kapanmadı ha, aynen.
Ha yayıncısınız. Arkadaşlar burada TikTok yayıncısıymış.
Evet.
Giyinme odanız var şimdi. İkiniz de TikTok yayıncısınız.
Evet, ikimiz de TikTok yayıncısı. Çok yeni başladık.
Sohbet mi yapıyorsunuz?
Genelde aynen.
Aynen sohbet ediyoruz.
Yani TikTok yayıncının odası böyle mi oluyor?
Bazen saçma hareketler de yapıyoruz.
Evet.
Bu kimin, taksana bir. Sen büyük ihtimal diğer arkadaşın.
Yayınları böyle mi yapıyorsunuz?
Fark etmiyor. Genelde bazen yapıyoruz. Şöyle taktıralım.
Giyinme odasını TikTok için mi yaptınız? Zaten vardı.
Yok, burası vardı.
Evet var.
Şöyle.
Giyinme odanız. Arkadaşlar şöyle bir ambiyansı çekersek şöyle bir giyinme odası.
Aynen. Siz de takabilirsiniz.
Burada çeşit çeşit açabilir miyiz?
Tabii ki açabilirsiniz.
Evet açık.
Şimdi erkek öğrenciyi şey yapmıyoruz ama.
Biraz.
<laughs>
Ama yine dağınık biraz da.
Yani bizim gezdiğimiz öğrenci evlerine nazaran dağınık değil burası. Yani burası dağınık değil.
Yetiştiremedik. O yüzden şey belli yani.
Burası dağınık değil. Burası mükemmel yani.
Abi bu nasıl bir zenginlik?
Arkadaşlar biz TikTok'a giriyoruz.
Şapka var diye.
Tamam, her şeyi bırakalım. Artık YouTube demek bu.
TikTok'ta galiba iyi para var. Belli.
Şükür diyelim.
Güzel para. Şükür diyelim.
<laughs>
Şükredelim. Aynen öyle. Çok güzel.
Siz şükredenlerdensiniz.
Bak şu mont TikTok montu. Buna okey. Bak.
Bu tarafı kullanmıyoruz pek. Diğer tarafı kullanıyoruz.
Oo, bu TikTok montu arkadaşlar.
Evet, bunlar pek giyilmeyen mont.
Bu ne lan?
Yani bunu giyerseniz
<laughs> O böyle şey sabahlık.
Şey mi bu? Kırmızı başlıklı kız şey.
<laughs> sabahlık sabahlık.
Sabah.
Ha.
<laughs>
Sabahlık.
Hayır, yayın yaparken ne bileyim. Kostüm oğlum ben o
Hayır.
Yok yok.
ne lan?
Kedi.
Kedi kedi.
Ben kostüm diye baktım buraya biliyor musun?
Diğer tarafı aç bakayım.
Ha.
Yok.
Açabiliriz değil mi?
Tabii ki
Evet açabiliriz.
Tamam.
açabilirsiniz. Buyurun.
Kapan buraya abi. Oğlum nasıl açılıyor?
Kapattım. Sürmeli kanka.
Burada açılıyormuş.
Biz alışık değiliz ülkeye. Yani. Bu nedir?
Ankaralı olduğumuz için ve Afyonlu. Mont.
Şimdi bunlar şey tüyü mü? Deve tüyü mü?
Yok. Değil.
Orijinal değil mi?
Evet.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi yani. Kanka bunların ikisini alıp satalım biz.
Abi fazla karıştırmak istemiyorum ama.
<laughs> Evet bunların ikisini.
Karıştırın.
Bilirsiniz.
Bunların ikisini alıp satalım biz yani.
Mont önemli.
Ya çünkü bana diyorlar çok karıştırıyorsunuz diyorlar.
<laughs> Bu. Şimdi erkek öğrenci evine yani istediğimiz gibi davranabiliyoruz ama kanka biz de
Yani.
Karışmış mı?
Abi her şey var ya.
bence bizim çıkış yolumuz kendimize ait bir giysi odası yaparsak bence bu iş, evime bir tane ben bir giysi odası yapmak istiyorum ya. Giysi odası güzel olur.
Abi her yayında her videoda aynı şeyleri giyiniyoruz.
Her videoda evet yani.
Ondan dolayı şey.
Şort.
Bu ne abi?
Şort.
Babatın.
Batı'nın şort.
Batı kim? Ha kardeşim.
Kardeşim.
Tamam.
Kardeşinin Batı'nın şortu. Batı'nın reis. Burada kahve şeyiniz var.
Abi çok.
Kutular
Bu
Evet.
Aynen.
oda çok pahalı.
dolu, dolu için. Bu oda pahalı. Bir 100.000 TL'si vardır bence.
Belki.
Bunlar ne abi? Kokonat diyor. Bu ne?
O şey saç bakım yağı.
Saç yağı.
Orada Kur'an'ın tefsiri var.
Üstümüze sıkabiliyoruz mu yani bunu?
<laughs> Sıkamıyorsun.
Sıkamıyoruz mu?
Saçını sıkabilirsin.
Yağ olur.
Bu ne?
Bunu kart
<coughs> Onu
Uno'yu biliyor musun?
oyunu.
Kart oyunu.
Bunda makyaj malzemeleri var.
Bu ne abi?
O parfüm.
Bu ne?
Parfüm.
Nasıl sıkıyoruz bunu?
<laughs> Kanka kadın parfümü ama.
Şuradan sık.
Ya olsun oğlum, ne fark ediyor?
İşte sık.
Kokla bakayım bir.
Çok güzel kokar.
Tamam.
Yok ben istemem. <laughs> Ben normalde de parfüm sıkmıyorum.
Burada mücevherler var galiba.
Bir tane başka, iki tane başka.
Işıklı biraz.
Kaç para?
Işıktı. Çok paradır.
Çok değil.
Aynen.
<laughs> Hangisi?
Çok değil, aynen çok değil. Vardır bir 100.000 TL'si, çok değil.
Yok yok, hediye.
Orijinal değil o zaman.
90 değil.
He, anladım.
<laughs>
90 diyelim, tamam biz şunu 100
100 yok.
Abi şuna baksana.
yok.
Böyle bir takıntımız var.
Kanka diyorum ya sana şey biriktiriyorsunuz bunları.
Daha çok şey yaptık bile. Aynen.
Aynen.
Fön makinenin saç düzleştirmeli.
O biraz
Abi sıcak.
<laughs>
Sıcak.
fazla uzaklaşmış olmaz.
Fazla uzaklaşma.
Evet.
Tamam, videodan önce biz gelmeden önce tamam.
Sıcak.
Bakımlar yapılmış arkadaşlar biz gelmeden önce. Erkekler sizde de böyle bir ev varsa bize ulaşın ya. Deyin ki abi benim giyinme odam var. Ulaşmak istiyorum deyin, ulaşın yani.
Bizden önce şeytanlı evlere çağırıyorlar.
O zaman gidelim. Bizi şeytanlı eve çağırıyorlar. Sizden önce biz lanetli eve gittik.
Aydın'da.
Ya.
Evet, Aydın'da 5 yıl o evi kimse kiralamamış. Burayı çekme bak, burayı çekme, burası özel. Burayı çekme, burası özel.
Evet.
Şey mutfak, bir Amerikan mutfak.
Evet.
Evet.
Direkt salona geldik arkadaşlar.
Bu arada bu kedinin şeyiymiş arkadaşlar. Ona
Emin.
Kedimizin adı Emin.
sordum ama.
Emin Tuna.
Ben de diyorum Emin kim dedim acaba.
Burada bir kedimiz Emin.
<laughs>
Tamam, söver gibi baktı.
<laughs>
Burada ekipmanlarınız var TikTok yayını yapmak için.
Önemli bir ekipman, evet.
Önemli ekipmanlarınız.
<laughs>
Bir tane ışık yeterli.
Şükür.
Bir L koltuğunuz var.
Evet.
Aynen.
Ve ev eşyalı değil.
Çok iyi.
Değil.
Değil, eşyalar bizim.
Eşyalar bizim.
Bütün eşyalar sizin.
Hepsi bizim.
Gördüğünüz bütün eşyalar arkadaşlar Ülkü ve Sema'nın değil mi? Doğru söyledim.
Esma.
Esma, Sema değil Esma, tamam.
<laughs>
Bazen öyle yabancılık olabiliyor. Mutfağa gelmişken o zaman yani çok derli toplu zaten, bir şey demeye gerek
Araştıralım.
Şurada bir şey var.
yok.
Burası arka odaya mı ait?
Aynı odaya bakıyor.
Giyinme odasının camı.
Ha,
Giyin
Aha.
kiler satıyor buraya. Tamam.
şeye bakıyor. Dolabınızı açabilir miyiz?
Tabii ki.
Eyvah.
Bakalım dolapta ne var?
<laughs>
Pok. Işığı çalışmıyor.
Klasik.
Yani.
Limon var mı abi? Limon
Ben bu
Bu arada çürümüş
var.
dolaplarda ışık olduğunu unuttum.
Ülkü.
Aa, sizden beklemezdik.
Evet şey.
Çürümüş. Vay. Şu an ağladım.
Şimdi Nazilli'de bol bulunca maalesef biraz
Bunu buradan kaldır oğlum.
<laughs> bunu imha edelim.
Evet, bu çürümüş. Evet, bunu imha edebilirsiniz. Bu çürümüş. Koko Kops'u sen mi yiyorsun Ülkü?
Onu Batın yiyor.
<laughs> Batın yiyor.
Şeyler falan <laughs> var. Gevrek.
Sabah kahvaltımız.
Maşallah.
Maşallah.
Bunda ne var abi?
Nedir?
Bakalım.
Açalım bakalım.
Ben açıyorum.
Açalım bakalım.
Oynat bakalım. Oo,
<laughs>
Marma. Bunun içinde soğan var mı?
tamam. Soğan yok sarman.
Soğan yok.
Soğan olmaz sarmanın içinde.
Yok mu? İyi.
Sarmanın içinde koyulmaz kanka.
Salça var bunun içinde.
Evet.
Evet, fosil bir şeyler de olabilir.
Belli. Belli.
Tencerenin arkasında
Bir fosil var.
Bak tencerenin arkasında.
yıkılan bir şey.
Bunu da atalım, ver.
<laughs>
Bunu da atalım. Temizliğe geldik arkadaşlar buraya. <laughs> Bakalım buzluğu açalım.
Ha, buzluk var.
Çok mu kötü? Ben şu an göremiyorum da.
Yok. Şey.
Buzlu biraz.
Ha, buzlu, hiçbir şey yok.
Buzluk yani.
Hiçbir şey yok bu arada. Sadece buzlu.
Evet, pek bir şey yok.
Hiçbir şey yok. Yani ev çok güzel ama buzdolabı biraz ondan 10 yıl öncesinde kalmış.
Yeter. <laughs>
Buzdolabı sadece 10 yıl öncesinde kalmış.
Bu niye durmuyor?
Durmuyor kanka çünkü tutmuyor.
Bilmiyorum, tutmuyor.
Buraya bakalım.
Buyurun, bakın, buyurun.
Burada bir şey var birader.
Oo.
Orada ne oldu hakkında hiçbir şey.
Bak şu tabak çok güzel. Set.
Aynen, evet, aynen.
Aile evinden geldi.
İnşallah kırmam. Aile evinden gelmiş bu.
Şu aile
Yok.
Bu mu?
evinden geldi.
Oğlum bu niye kapanmıyor ya?
Evet, belli değil mi?
Belli belli 80 senesinden kalma bu.
Heh.
Buralarda böyle tabak, çanak. Burayı açıyorum.
<clears throat> Tabii ki.
Kadehler.
Evet.
Bu özel bir kadeh ama ha.
<laughs>
Şarap kadehi mi bu?
Aynen.
Tekila şat.
Evet.
İyi. Aile izleyecek mi video?
İzlesin. <laughs>
Batın baban izleyecek mi Batın? <laughs>
Bak burada viski bardağı var.
Babam bizi almaya geliyormuş.
Eyvah, yakalandık.
Bu buraya arkaya gitmiş.
Olur gibi yani.
Eyvah.
Bu niye tencerenin arkasında burada değil de?
Şey, tek
Sakladık sanırım.
Sak.
biraz hatıra bir bardak.
Anısı var değil mi?
Evet, anısı var.
Bunlar çok şeydir ha. Mekanlarda bunlarla içmeyin. Bu bardağı gördün mü kaçın yani mekanlardan.
Neden?
Çünkü o şey kristal bardak daha pahalı yani.
Kristal bardak bunlar. Pahalı.
Ben seni biraz özel hissettiriyorum diyor, orada veriyor. Burada baharatlık var. Kanka çayı aman kırma ha. Burada kızlar 5 gün temizlik yapar.
Bu zamana kadar niye kırdın gördüm kanka?
Şeyi kırdık ya geçen videoda. Alamıyorum. <laughs> Amına koydun ortalığı.
Ne oldu oğlum? Ben bir şey yapmadım.
<laughs>
Oğlum ya.
Rafı kırdın.
Rafı kırdık ya.
O döküldü, kırılmadı, bir şey olmadı. Bu ne abi?
Kahveli kahve makinesi işte.
Kahve makinesi.
Starbucks'a para yetmiyor tabii.
Vay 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 vay.
Yok, vallahi yetişmiyor.
Burada bardaklar var.
Starbucks'a gidiyor musunuz?
Biraz uzak bize, pek gitmiyoruz.
Nazilli'de var mı Starbucks?
Yok, şeyde var, bir alışveriş merkezinde var.
Girişinde var.
He, girişinde.
En altını yaşmadım lan, altta bir şey vardı.
<laughs>
Altta
Pop var.
Bayağı bir şey var.
Kahveler, maveler.
mama.
Maması değil mi?
Bizim en önemli çekmecemiz burası bu arada.
Evet.
Şu alt taraf.
Şu altta değil mi?
Evet, o.
Kediye ait oda var, neden başka bir bölüm?
Oo.
Bu ne abi?
Abur cubur hastaları.
Abur cubur hastaları. Şu damak zaten yeter. Şu damak yeter.
Evet.
Nadıllar madıllar.
Olmazsa olmaz.
Olmaz olmaz.
En kolayından.
Yani.
Erkek olsa
Yani her kız öğrenci evi böyle mi acaba? Biz topu topu iki Rojda da böyleydi biraz. Siz de böylesiniz. Her kız öğrenci evi böyle mi acaba? Bilmiyorum, merak ettim.
Bilmiyorum, hiç kız öğrenci evi olan bir arkadaşımız yok bizim.
Evet, bizim kız arkadaşımız.
Kız arkadaş.
<laughs>
<laughs> Set story olur gibi. Diğer oda?
Evet. Burası bizim odamız.
Burası yatak odamız.
Ha, ikiniz aynı yerde oturuyorsunuz.
<laughs> Evet.
Ciddi olamazsınız.
Evet, 3+1 evde.
Yanlış anlaşılma olmasın.
Yok, yanlış anlaşılma olmaz da.
Ayna almıyor Oğlum bunu kapatak
Muhtemelen şeydir ya, yukarı çıkmaya üşeniyorsunuz.
Tabii o yüzden.
komşular görmesin.
Komşular görseler ne olacak ya, bir şey olmaz.
Orası kedinin odası olduğu için.
Komşular bizim camı görmesin. Bizle alakalı bir şey değil.
Ha, burada böyle makyajınızı yapıyorsunuz.
Yayına başlıyorsunuz. Bak şu şey yakın şey değil mi ya?
Evet.
Ne yakın lan?
Evet, yakın da
Kanka kendini böyle yakından görüyorsun bak.
Zoomlu mu bu?
Eşim bir kere kullandı, oradan biliyorum ben de yani, öyle yakından böyle
Evet.
Bu ne?
yaptıydı.
O şey, bronzer.
Kakao gibi. Bronzer.
Bronzer.
Kırıldı da onu koyduk. İsraf olmasın.
Bronzer ne ya?
Şu şey, renkli şey.
He.
Kahverengi.
çekmecelere bakabilir.
Evet, karıştırabiliriz.
<laughs> Sen yavaş yavaş.
<laughs>
Abo gel gel. Bu ne abi?
Burası şey, pek kullanmıyoruz da o yüzden böyle.
Yalan.
<laughs>
Yalan.
Kullansanız nasıl olur acaba?
Hey maşallah.
Altan.
Dikkatimi şu çekti.
Mouse.
Mouse.
Kaçmış gelmişler işte ha.
Konuyla alakam bunun gibi ya. <laughs> Makyaj malzemelerin yanında mouse.
Bu ne?
Şey, kalimba var da onun akordu için. Çalmıyoruz ama aynen.
Kalimba şey değil mi ya?
Şu şey var ya, Ezel <laughs> dizimizi çalan şey.
Aynen.
Bizim <laughs> Sizde müzik aleti yok ama.
Evet.
Aha.
Aha özel kasa.
Eyvah.
Para çantası.
Para var para. Para var para.
TikToker'lar.
TikToker'lar. Paranızı nereye sakladınız? Çabuk söyleyin.
Şimdi arkadaşlar karıştırmamıza izin verdiler.
Tabii.
Lütfen yorumlara terbiyesizlik yapmayı yazmayın.
Heh, demeyin arkadaşlar. Video öncesinde Ülkü'ye sordum. Dedim ki Ülkü karıştırılması istemediğin yer varsa bana söyle. O dedi ki abi sıkıntı yok.
Özellikle.
Aynen abi, harika işte.
Nasıl? Yakıştı mı?
Harika.
Çok iyi oldu.
<laughs> 3 tane. Birinci canlı yayından alınmış. İkinci canlı yayın açılmış. Bu daha önceden açılmış.
Evet, o biraz eski.
Belli belli belli.
Açmış gelmişler işte ha. Ver.
Ha kanka.
En altta.
Dur dur şunu koyayım. Heh.
Abi bütün şeyler dolu ağızlarında.
Aha şu işte şu. Bu iPhone müziği de çalıyor bak.
Aynen.
Bunu neyle vuruyordun? Nereye koyduk lan biz o cihazı? Şu.
Şu çekiç.
Al.
Ama bilmiyoruz biz, çalamıyoruz.
Bir olur biliyorum.
Ben biliyorum.
Çal bir Akdeniz akşamları.
Öyle mi?
Dur da. Ben de bilmiyorum. <laughs>
Ama bu çalınmıyor zaten.
Bu akor değil.
Aynen parmakla.
Şuralara vuruluyor.
Şuralara mı vuruluyor ha?
Aynen.
Şu şöyleydi ya.
Şey, Ankara oldu.
Ama bunun bir şeyi eksik ya.
Sen çalmıyor musun? Ankaralısın madem çal bakayım.
Evet.
Nasıl bir şey?
Ritim tutturamam ama şu an.
Bak oldu oldu şu an. Yavaş yavaş dokunuyor.
Zilimiz de var.
Ben küçük kurbağa öğrenmiştim de onu.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa. Ay.
Olur lan olur. Görüyor musun nasıl çalıyor?
Tamam bir şey de kırılır işte bu. Bizim düğünde, benim düğünde kırdılar bunlar.
Şey, TikTok videosunda çalıyoruz.
Allah Allah.
Bazen.
Ne diyeyim? Mesela bağış atıyorlar, çalar mısın diyorlar.
Evet, Esma Beste yapıyor. Bunlar da falan şey yapıyoruz.
Şarkı mı?
Saçma hareketler çok.
Aynen.
Şarkı olur. Oklavalarla keman çalma olur.
Bak mesela şeyde Twitter'da da sürekli görülüyor. Atıyorum şurasına maske takıyor kızlar üniversitede okuyan.
Evet.
İşte değişik değişik işte para atanlar hareket yapıyor.
Aynen.
Onları biliyor musunuz?
Biliyoruz.
Evet biliyoruz.
O bendim diyor.
<laughs>
<laughs> O bendim işte abi.
Ne?
<laughs> Yok bir şey konuştuk da sıkıntı yok kanka.
<laughs>
Burası nereye çıkıyor? Balkona.
Burası balkon.
Biraz şey.
Balkona gerek yok, tamam boş ver balkona.
Şimdi ben şunu merak ettim. Biz geliyoruz ya bunlar böyle yapıldı. Yoksa?
Yok böyle.
Burası kedinin şeyi.
Bunlar evet, bu oyuncakları.
Bu belli. Çok çok yumuşak kedinin.
Aynen. Bu
Hayır mesela ben şeyi
Su
Bu sizin.
anlamadım.
torbası.
Kalkıyorsunuz bunları böyle koyuyor musunuz düzeltip her sabah?
ya bu genelde burada oluyor. Bizimle yatmaktan hoşlanıyor bazen.
Kim?
Özellikle şey yapıyor. Kedi.
Kedi he. Ben de burada.
Sabah geliyor.
<laughs>
<laughs> Değil. O yüzden şey böyle rahat etsin diye yatak burada kalıyor. Zaten kendi odası yukarıda.
Ve şimdi videodakilerin çok merak ettiği.
Evet.
Sevgili... <laughs> Şaka şaka kestim burayı. Bu evin kirası.
Evet, bu evin kirası 950 TL.
950. Çok iyi.
Evet.
Ama eşyasız.
Eşyasız.
Eşyası.
Eşyasız. Ama yani bir de Nazilli'nin de farkı var.
3 artı.
Şimdi Aydın'da olsa belki biraz daha pahalı olabilir de Nazilli biraz daha hani böyle ilçe falan olduğu için.
Yani mutlaka evet.
Adnan Menderes Üniversitesi.
Aynen.
Memnun musunuz diyeceğim de memnunsunuz yani.
Memnunuz.
Yaşantınızdan belli. Çok iyi. Çok güzel
Şükür, şükür diyelim.
Üniversite arkadaşımsınız yoksa
düzeniniz var.
Yurttan arkadaşız.
yurttan.
İlk sene yurtta kaldınız. Sonra dediniz
Aynen.
Aynen sonra.
ki bize postalasınlar.
Sonra hadi bakalım.
Ve bize bir aslında haberliydi. Dedi ki abi size yemek yapacağız. Şöyle bir gel kamerama.
Evet.
Burayı şimdi gördük. Dedik ki alışverişi biz yapmak istiyoruz.
İftar vaktiyle beraber.
İyi ki de yapmamışız. <laughs> 500 liraya çıkarmışız Sercan, bak ben sana dedim. Dedi ki abi size yemek yapmak istiyoruz. Bunların hepsi el emeği mi?
Evet.
Evet.
Bak şu bence şeyden aldı.
Çok iyi. Gel gel gel.
Yok canım.
Bak şu ikisi.
Hayır hayır el emeği.
<laughs>
Şöyle bir alalım.
Fırından alınmış gelmiş abi.
Eli mi?
Şuna bakar mısınız? Şu tabağa bakar mısınız?
Hayır hayır hayır.
El emeği diyelim.
El emeği, evet.
Bunları siz mi yetiştirdiniz?
<laughs> O kadar el emeği.
Şu nedir? İçinde Rus salatası var.
Evet. O şey, çakma sushi gibi.
Yalancı sushi.
Yalancı sushi, evet.
Aynen.
Aynen.
Sarma, o el emeği zaten. Bu gül böreği mi diyorlar buna?
Olmazsa olmaz. Börek. Evet.
Nasıl yaptınız abi siz bunları?
Oturdular yaptılar.
Evet.
Anlatırız sonra.
<laughs> O zaman oturalım mı?
<laughs> Buyurun.
Bir oturalım bence. Tadarak.
Tabii.
Ayakta yemek mi?
Yok ya, ayakta yemeyek.
<laughs> Ve bu evde olan tabii ki
Ülkü servisi yaparken bir şey soracağım ya. Sen de cevap verebilirsin. Sence diğer kızlar mesela diyorlar abi bizim eve gelebilirsiniz atıyorum İzmir'de.
Hı.
Ondan sonra vazgeçiyorlar. Sizce nedeni ne olabilir? Bizden mi korkuyorlar acaba?
olabilir, bilmiyorum. Biz de çok heyecanlıydık aslında. Belki heyecanla yenik düşüyordur.
Ama siz TikTok'tan en azından
Biz
Biraz evet.
alışıksınız.
kameralara alışığız tabii. Biraz ünlülük
Yabancı değilsiniz o konuda.
Ünlü olmak.
Veya şey de olabilir mi?
olduğu için tabii.
İşte ailem görür. Ama sizde o şey de yok çünkü eviniz belli değil mi?
Yok tabii canım. Her şey görsünler.
Ama yapılan iş de belli ya.
Yani hani burada kameralar açık.
Ne var?
Kızlar çağırmıyor değil. Yazıyorlar.
Kızlar davet mi?
Ondan sonra işte diyoruz ki tamam böyle böyle hani olabilir falan. Ondan sonra atıyorum üstünden 2 saat geçiyor. Ya abi işte kusura bakmazsanız biz vazgeçmek istiyoruz.
Hı.
Ondan sonra hani niye diyorum abi işte grup üyelerinden korkuyoruz diyen oldu. Bir grup üyelerinden korkuyoruz diyen oldu.
Aa,
Neyinden korkuyorlarsa hepsi melek gibi değil mi? Grup üyeleri hepsi melektir yani.
tabii. Evet, çok seviyoruz biz de.
Kaç yıldır takip ediyorsunuz?
Takip ediyoruz. 7 olmuş mudur? Bilmiyorum. Bir şey olmamıştır. Lisedeydim. 5 yıl buradan.
Oo, çok eski.
Tabii çok eski.
AOG'un 2014 oluyor o zaman bak.
2000'li misiniz?
98 ben.
99'luyum.
İyi, 2 seneden yırtmışsınız.
99. 2 seneden yırtmışsınız.
Şöyle hangisini isterseniz.
Ice Tea Sercan'a verebilirsin. Ben kola.
Tabii.
2000'lerle bir mevzumuz vardı ondan dolayı.
Nasıl mevzu?
Ya o 2000'li bir şeyi vardı.
Dalga mı geçiyorsun?
Yani 2000'li kavram vardı o zaman, böyle bir ünlüydü o şeyler.
<laughs> Değil mi?
Gel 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 usta gel.
Biz
<laughs>
Eliyle
sadece elimizle yiyoruz ama.
Nasıl alacağım diye. <laughs> Nasıl? Biz eli...
Abi ben yer sofrası bilirim. Ben böyle masa masa bilmem.
Tabii öyle. <laughs>
<laughs> Oradan çatalımı da alayım. Böyle biraz nezih olacağız arkadaşlar bakın. Biraz nezih
Zaten sığmadım buraya.
Evet.
olacağız yani. Zaten sığmadım. Bak şimdi biraz böyle bir nezih olacaksın, anladın mı?
2 metre boy var baba.
Böyle biraz nezih olacaksın.
Otur. Şöyle oturabiliyor.
Yiyebilirsin kanka.
Ben önce bayanları bekliyorum.
Of, ama ben yedim.
Ama nezaket.
Ortam
Doğru, nezaket.
<laughs> Lütfen.
Pardon arkadaşlar, özür dilerim ya.
Yani, tabii ki yiyebilirsin.
Şu an beni linçleyecekler ya. Tüh. O zaman başlayabiliriz. Hadi Sercan afiyet olsun.
Buyurun. Ben de çatalla yesem keşke bir gün.
Şükrü altınız mı?
<laughs>
Tabii tabii.
Direkt elle girişeceğiz birazdan ya.
Benim çatalım.
Kamera kapandı.
<laughs> Kamera kapandıktan sonra aldır küldür böyle gireceğiz.
<laughs> Tabii şimdi evet gösteriş için böyle.
Ben şunun tadını çok merak ediyorum. Dur bir dakika.
Ben ilk yorum yapacağım. Çiğ olmuş biraz.
Ne yedin mi?
Gerçekten mi?
Ne ara yedin?
Sen girdin ya ben dedim bundan sonra işte.
Allah Allah.
Yallah.
Orta Asya'ya yemiş demezsin. Nasıl çiğ olmuş ya? Bakın.
Yaprak çiğ.
Yo olmamış.
Yaprağı çiğ.
Ama iyi gibi.
Ama
İyi gibi abi.
Benim aklıma takılan ben bunu nasıl yiyeceğim?
biz de bilmiyoruz.
<laughs> Niye yaptın? <laughs> Bize chat
Şov, hepsi şov.
Hepsi, evet hepsi şov.
ben bunu nasıl yiyeceğim? Bir dakika. Şimdi ben bunu direkt atsam
Oğlum.
Challenge yapalım.
Bıçak yok mu bıçak?
Tek lokmada bıçak.
bıçak tek lok
Bıçak nerede?
Çok.
Bıçak mı yok abi?
Gerek var mı?
Yok mu?
bilmem var mı?
Şimdi elimizde yiyeceğiz. <laughs>
Şimdi ben bunu ısıracağım.
Abi bir elde çatal bir elde bıçak olur.
Dur bir dakika. Dur.
Hadi.
Tek atmamız lazım.
O kim abi?
Kim o?
Emin.
Ha Emin.
O kim abi?
Oldu bence.
Babası geldi şimdi. <laughs> Ülkünün babası geldi şu.
Bir tane bıçak verir misin kardeşim? Sen zaten zaten.
Al işte bak ben buraya böyle olacağını biliyordum. Neyse gerisini çatal yerim.
Ver hatta ya, dördümüze de ver. Abi kullanmasak da elimizde olması gerekiyor.
Evet şeyleri görsel olarak tabii.
Yani şimdi Sercan da garson ya.
Şöyle.
Önceden garson ya. Garsonluk yaptı Sercan.
Aa.
Ondan kaynaklı görgü kurallarını iyi biliyor.
Ya ben keserim abi bunu, anladın mı? Ben hepsini ağzıma almak zorunda değilim ki.
Çatal nereye konur, şey nereye konur.
Keseceksin sarmayı.
Keserim mi?
Kelebek de olur.
Tabii. Evet, şu özel bıçağımızı da kesebilirsiniz.
Bu ne abi? Kelebek nerede?
Kanka bunlar bizi doğuracak lan.
Adanalı mısınız siz?
Şuradan açalım.
Tamam.
Oo, açmayı da biliyor.
Tabii.
Oğlum biz geleceğiz diye hazırlık da yapmışlar. Ne olur ne olmaz diye kelebek koymuşlar.
Bu böyle yenir abi.
Hı, afiyet olsun kanka. İkiniz de Ankaralı mısınız?
Yok, ben Afyonluyum.
He, Afyonlu, sen Ankaralısın.
<laughs> Ben
Aynen.
O yemek programlarında oluyor ya böyle.
Ankaralıyım.
Şirret böyle yengeler oluyor.
Değil mi?
Şirret yengeler.
Onun gibi bak daha. <laughs> Ama ben lafımı geri aldım gerçekten.
Tabii gün yapıyoruz.
İlk ağzıma aldığım yaprağı şeymiş, çiğmiş.
Şey o kısımlar Esma pişirdiyse demek ki.
Ha, olabilir.
Tabii.
Hemen suçu Esma'ya attı bak. Birazdan buralar karışacak arkadaşlar.
Ev arkadaşlarımız bitti.
Bunun içinde ne var acaba?
Bu şey. Sürpriz.
Fırına sormamız lazım.
Sürpriz olsun.
Fırına sor. <laughs> Bir fırını arayalım, içinde ne varmış. Batu nereden aldın bunu?
Sürpriz olsun diye.
Doğru söyle. <laughs>
Asla.
Ya şimdi biz erkek öğrenci evinde olsak ne olacaktı biliyor musun? Şu olacaktı şimdi. Kardeşim benim al diyecektim. Şunu şöyle verecektim de işte erkek öğrenci evinde değiliz. Erkek öğrenci evinde olsak bile bunlar olmuyor işte. Mükemmel olmuş.
Güzel olmuş mu börek?
Çok iyi olmuş. Hangi fırın yaptı sen?
Afiyet olsun.
<laughs>
Çok katılıyorum ya.
Değil mi? Yiyemiyor musun?
Lütfen.
Vallahi.
Kasılma ya.
Hiç koymasaydık çatal bıçak.
Vallahi bak.
Ne?
Her şey elimizde.
Bak kanka çatalın şurası yamuk biraz. Onun gibi oldu. Biraz ye yani, anladın mı?
Şey kavanoz açılıyor
Bu ne yapıldı
Hı.
çatal.
abi?
Kavanoz açılmıştır.
Kavanoz açılması için.
Kavanoz.
TikTok'ta şey diyen oluyor mu ya, onu merak ediyorum.
Siyah.
Atıyorum bağış atıyor, diyor ki işte sevgilin yoksa ben seninle sevgili olmak istiyorum. Çok mu?
Oo.
Evlenme teklifi, yüzlük şeyler.
Her gün, her yayında aşiret gelini oluyoruz.
Tabii. Bu TikTok'ta çok
Postat mostat böyle sereriz ayağınıza.
Mesela yat geldi oluyormuş. Yat ne?
Hiç yat geldi mi?
Yat geldi mi size?
Yat gelmedi ama o değerde hediyeler geldi.
O değerde mesela 1000 TL mi oluyor?
daha fazla biraz.
Aynen.
TikTok öneriyor musunuz yani gençlere?
Öneriyoruz.
Vallahi.
Ama şimdi rakip olacak.
Herkese öneriyoruz. Olsun.
Niye rakip olsun oğlum?
Rakip ol, 2 dakikada saat arıyor, rakip olacaklar diyor.
TikTok'un kitlesi böyle arkadaşlar.
Öneriyoruz.
Twitch'te böyle bir şey yok. Twitch'e gelebilirsiniz.
Ya bize gelin bize.
Bize gelin. Bugüne kadar mesela en garip istek neydi? Bağış atarak sizden istenilen bir şey.
Aslında direkt öyle olmuyor. Hediye atan herkes bir şey istemiyor.
İlla ki isteyen vardır canım. Bizde bile yani bizde
Genelde
Atmayanlar daha çok istiyor.
erkekler atıyor. Bak biz erkeğiz, bize erkekler atıyor. Ona rağmen bir şey istiyorlar.
Atmayanlar daha çok istiyor.
evet ayak
O ayrı canım.
Bir şey yapın.
istiyorlar.
Ayak.
Ayak.
Evet, ayak istiyorlar.
<laughs>
<laughs>
Kesin bizim grup üyeleri.
Doğruyu doğru.
Allah belamı versin bak.
Aklım o geçti.
Direkt bizim grupta değilse onlar adım Onur değil.
Evet.
Ben bu kadar net konuşuyorum. Ayak istiyor.
Kaç ayak kaç numara falan
Genelde hep ayak muhabbeti dönüyor.
Ya grupta şey var mesela erkekler.
diye soruyor. <laughs>
36,5.
Bak kız profili açıyorlar abi.
Kırmızı oje.
Bazı böyle satış platformları var işte. Orada kız taklidiyle çorap satıyorlar.
Çorap satıyorlar.
Aklımıza sokmayın.
2,000 years later.
Evet geldik, masamızı çok yedik ya. Yani öyle böyle yedik, yemedik.
Bayağı.
İyi yedik, güzel yedik.
Bayağı yalnız iyi yedik yani.
Bu arada ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık. Benim 10 üzerinden direkt 10.
Ben şu keki yedikten sonra vereceğim.
Tamam, sen keki yedikten sonra. Şimdi arkadaşlar şeyin üstüne de tatlı niyetine biz de tatlı aldık. Tabii ki bu masanın şeyini karşılamaz ama olsun, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım hesabı.
Teşekkür ederiz.
Ülkü, teşekkür ederiz evine davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Cidden hani diğer kız arkadaşlara da hatta yine örnek olur diye düşünüyorum. Değil mi Ülkü?
İnşallah. Evet, herkes tavsiye Hiçbir şey yok.
Düşündükleri gibi hiçbir şey yok olamaz da zaten. <laughs> Yani grup üyelerinden de korkmayın.
<laughs> Ne düşünüyorlar?
Grup üyelerinden de onlar evet, hiçbiri gelmiyor yani.
Evet. Hiçbiri gelmiyor. <laughs>
Grup üyeleri bizim çok. Hepsi nadide bir çift.
Ben harbiden sizden net bir yorum istiyorum yani.
Tabii elit bir kesim.
Ne bekliyoruz mesela, nasıl karşıladınız? Ne oldu? Ne bitti?
Ya biz zaten çok heyecanlanmıştık ama samimi bir ortam olacağını biliyorduk. O yüzden hiç çekincemiz yoktu. İyi ki de geldiniz.
Heh.
İşte budur. Budur. Net. Diğer kız arkadaşlara da umarız bir ön ayak yine olur diye düşünüyoruz.
Kesinlikle.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz şurada bulunan beğen butonundan beğenebilirsiniz. Kanalımıza da değil mi abone olabilirler.
Abone olmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı.
<laughs> Açıklama kısmında da öğrenci evleri için mailimiz var.
Kanala abone olun.
Oraya İzmir içi ve çevresinde, İzmir olsam daha makbul çünkü Nazilli'ye gelene kadar canımız çıktı. Nasıl güzel olmuş mu?
Harika.
O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.